Merhaba sevgili arkadaşlar. Türkçe Edebiyat Hastanesi'ne hoş geldiniz. Dersimiz BİLEŞİK EYLEMLER SORU ÇÖZÜMÜ. Birinci soru, aşağıdaki cümlelerden hangisinde yardımcı eylem, yardımcı bileşik eylem ile kurulmuş bileşik eylem yoktur? Bakın, olumsuz soru kökleri hemen hemen her dersinde uyarıyorum. Vardır, yoktur köklerine çıkarılamaz. Dikkat edin. Neyse, lafı uzatmayayım. Yardımcı eylem, yardımcı bileşik eylem, yardımcı eylemlerle kurulan bileşik eylemlerdir. Yardımcı eylemlerimiz etmek, olmak, eylemek, kılmak. Bunu ben konu anlatım videosunda bu konuyu anlatırken bir tekerleme gibi, tekerleme gibi anlatmıştım. Yani şöyle: etmek, olmak, eylemek, kılmak. Etmek, olmak, eylemek, kılmak. Dört adet. Bakıyorum. Etmek, yardım etmek, etmek. Bugün sanırım hasta oldum, hasta olmak, olmak. Olanlar karşısında sabrediyorum, sabır etmek. Bu ara ı ünlüsü sizlere ömür, yani düşmüş. Sabah namaz kılmak için kalktı, namaz kılmak. Görüyorsunuz, etmek, olmak, etmek, kılmak, bunlar buradaki yardımcı eylemlerimiz. Ama Edirne'de konuyu artık o da anlayabildi. Anlamak ve bilmek iki kelimeden oluştuğu için tabii ki bileşik, ama bu kurallı bileşik eylemlerden, a bilmek, e bilmek kalıbından gelen o kurallı bileşik eylemlerden yeterlilik eylemidir. Yeterlilik eylemi, hatırlatayım, bir şeyi yapmaya gücü yetmek anlamı ile kullanılır idi. Geldik ikinci soruya. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde kurallı bileşik eylem örneği yoktur? Bakın, yoktur diyor. Şimdi bu sefer kurallı, az önce şurada yeterlilik eylemi üzerinden birini söylemiştim. Kurallı bileşik eylemler beş adet arkadaşlar. Yeterlilik, tezlik, sürerlilik, yaklaşma ve isteklenme. Toplam beş adet. Şimdi bakıyorum, derdimi dilekçe ile arz ettim. Şimdi bakın, burada arz etmek, birlikte yüklem, o da eşittir bileşik eylem. Niye bileşik? İki kelimeden oluştuğu için. E, etmek eylem, demek ki bileşik eylem. Fakat bu eylem, bakın, etmek yardımcı eylemi ile kurulduğu için tabii ki yanıt olamaz. Çünkü ben sizden kurallı olan bileşik eylemi Ee, olmayan istemiştim. Bu olmayan yanıt Ankara. Bakalım diğerlerinde kurallı bileşik eylemler neler var? Bolu'da elindeki bardağı atıverdi. Bu bir tezlik eylemi arkadaşlar. Attı ile atıverdi arasında bir hız farkı var. Yani elindeki bardağı attı mı daha hızlı, elindeki bardağı atıverdi mi daha hızlı? Tabii ki atıverdi çok daha hızlı yapılan bir eylem. Yani tez, acil, ivedi, hemen, derhal bir sürü kelimeyle karşılayabiliriz. E, tezlik eylemi diye adlandırılır. Gözlüğü olmadığı için okuyamadı. Şimdi bakın bu kritik bir örnek. Bunu biraz aşağıda detaylı anlatayım. Şimdi bir kere öncelikle bunun bileşik olduğunu göremeyebilirsiniz. Bunun bileşik eylem olduğunu görebilmek için bence bu olumsuz, çünkü okuyamadı, eylemi okuyabildi şeklinde olumluya çevirelim. Olumluya çevirdim. Niye çevirdim? Çünkü okumak bir, bilmek iki kelimeden oluştuğu için bu eylem bileşik. Oysa burada okumak bir, ama eme var fakat bu sözcük mü, ek mi, sözcük yerine tutar mı, ne iş görür? O an için kestiremeyebilirsiniz ama dediğim gibi bunu bir, bir tür matematikteki sağlama gibi düşünebilirsiniz. Bu olumsuz eylemi okuyabildi diye olumluya çevirdiğimde bunun bileşik olduğunu net bir şekilde görmüş oluruz. Buradaki ama eme eki, artık eki diyelim. Çünkü a bilmek, e bilmek yani bilmek eyleminin birebir yerini tuttuğu için bu ne kadar bileşikse bu da o kadar bileşiktir. Bakın bileşiktir diye uyarıyorum, altını çiziyorum kalın kalın. Ve bu bir yeterlilik eylemidir. Okuyabildi, okumaya gücü yetti. Bunun olumsuz karşılığı da okuyamadıdır. Yani yeterliliğin olumsuzu diye adlandırılır. Bu sözü söyleyeceği tuttu, söyleyeceği tutmak bir istek ifade eder. O yüzden isteklenme eylemidir bunun adı. Nihayet soruyu çözebildi. Bakın ya okuyabildi, yapabildi, taşıyabildi, çözebildi. Hep bir şeyi yapmaya gücü yetmek anlamı katar. Ve o yüzden biz buna yeterlilik eylemi adını veriyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde anlamca kaynaşmış bileşik eylem vardır?
Şimdi yanıt olan Ankara'dan başlayalım. Gelişmelerden sonra öyle öngördük. Şimdi öngörmek, varsaymak böyle tek bir kelimeymiş gibi ağızdan bir çırpıda çıkar ve o yüzden bitişik yazılır. Ön bir, görmek iki kelimeden oluştuğu için bu bileşiktir ve ağızdan bir çırpıda çıktığı için de bitişik yazılır. Yani biz konuşurken öyle, ön, gördük, öyle, var, saydık diye taksit taksit konuşmayız. Nasıl kalem aldım diye konuşmuyor isek bunu da birbirinden ayıramayız. Diğerlerinde olmadığı için ben zaman harcamamayı öneriyorum. Geldik son soruya. Aşağıdaki eylemlerden hangisi bileşik eylemdir? Aralamak, temizlemek, yorulmak. Bunu bir atlayalım çünkü yanıt bu. Koşuşturmak. Görüldüğü gibi tek bir kelime var. Aramak, temizlemek, yormak, koşmak. Diğerleri ek olan e, durumlar ve buralarda başka bir kelime olmadığı için tabii ki bileşik değil. Ama Denizli kazanamamak, bunun olumlu karşılığı ki şurada ikinci soruda C seçeneğinde anlatmıştım. Hemen olumluya çeviriyorum. Kazanamamak, kazanabilmek şeklinde olumluya çevirdim. Şimdi kazanmak bir, bilmek iki kelimeden oluştuğu için bu bileşik eylemdir. Dolayısıyla yanıt o yüzden Denizli arkadaşlar. Bu dersimizde bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Çözemediğiniz bir, anlamadığınız bir durum olur ise lütfen yorumlar kısmından bana ulaşın.